Merhaba Korku Olayı takipçileri. Bu tarz hikayelerin gelmesi için kanalıma abone olarak bana destek olmayı ve gelen hikayelerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Sizin de seslendirmemi istediğiniz paranormal olaylarınız varsa bana Instagram veya mail yolu ile gönderebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler. İyi dinlemeler. Sabah olduğunda güneş benim odamı ziyaret eder ve beni rahatsız etmek için bütün sıcaklığını bana karşı kullanırdı sanki. Birbirimizle inatlaşırdık. Göz kapaklarım güneşle mücadele ederdi ama bir yere kadar. Şehir uyanmış, insanlar hayatla mücadele etmeye başlayan Fatih'in orduları gibiydi. Haliyle kimse sessiz olamazdı. Dolmuşçu Musa abi boş yer kalmasın diye insanlara bağırırdı. Yolcular da insanların kucağına mı oturalım diye veryansın ederlerdi. Kemal amca köşede tezgahını açmış çıtır çıtır gevreklerini satardı. Erol amcanın taksi durağı da arı gibi çalışmaya başlamıştı. Mücadeleyi kaybetmiştim. Üzerimdeki miskinliği istemesem de kazanmıştım artık. Ruhumu yatağıma, bedenimi hayata hazırlayan bir ebeveyn gibi uyandım. Elimi yüzümü yıkamak için banyoya yöneldim. Kapı kolunu tutup açtım ve içeri girdim. Her zamanki gibi anneannemin dişleri büyük şeffaf bardağın içindeydi. Birden içim kalktı ve şimdi ruhumu iliklerime kadar hissettim. Uyanmış ve kendime gelmiş bir halde sofraya oturmuştum. Cefakar annem yine her zamanki gibi yoktan var etmiş ve masayı deyim yerindeyse donatmıştı. Babamın gazeteden başını kaldırdığı yoktu ve her şeye düzenli küfrediyordu. Annem seslenince kendine geldi. Gazeteyi incitmeden kaldırdı ve köşeye fırlattı. Benim canım anneannem masadaki beyaz şeffaf bardaktan dişlerini çıkardı ve ait olduğu yere ağzına yerleştirdikten sonra kahvaltısını yapmaya başlamıştı. Yıllar önce ben küçükken acı bir telefon ile annem birden ağlamaya başlamıştı ve birden kendimizi memlekette bulmuştuk. Bir yandan ağlıyor, bir yandan da dua ediyordu enkaz altında kalan ailesine. Babamın kulağından telefon düşmüyor, T V kanallarının muhabiri gibi olayı anlatıyordu eşe dosta. Hava ayaz ve soğuktu. Gece gündüzden ayrılmış gibi sessiz ve endişeliydi sanki. Köpekler ve kurtarma ekipleri tek vücut olmuştu. Samanlıkta iğne arar gibi arıyorlardı herkesi. Ambulans, polis araçları, T V kanalları, muhabirler, herkes oradaydı. Ve herkesin tek bir amacı vardı. Hiç kimsenin ölmemesi.
Molozların ve tuğlaların arasından teker teker umutlar çıkarılıyor ya da kara haberler veriliyordu. Etrafta ceset torbaları, umutsuzluk, kader kol kola orada çöreklenmişti. Bir ara jeneratörler kısrak gibi tüm gücüyle çalışmaya başladı. Gece ve gündüz barışmış gibiydi. Köpekler heyecanla havlayıp umuda yardım ediyordu. Bir ara sesleri yükseldi ve gözleri parlamaya başladı köpeklerin. Kurtarma ekipleri o yönde çalışmaya başladı. Karanlık bir delikten umut gözükmüştü. Fırtınalı bir okyanusta karaya dönen bir kaptan gibi sevinmeye başlamıştık. Anneannemi battaniyeye sarılı bir şekilde ambulansa götürülürken gördük. İçimizden büyük bir yük kalktı. Kanadı iyileşen bir kuş misali ferahlamıştık. Ama diğer yarımız, dedemiz göçük altındaydı ve zaman geçiyordu. Kalbimiz yangın yeri, ciğerimiz alev alevdi. Umutlarımızın tükendiği zamanın bizden yaşama sevincini aldığı zamanda kara haber gelmişti. Koca Çınar'ı, dedemizi kaybetmiştik. Allah bize anneannemizi bağışlamıştı. Zaman geçmişti, yaralar sarılmıştı ve anneannem bizde yaşamaya başlamıştı. Geçen sene sınava çok sıkı hazırlanmıştım ve bunun karşılığında Karşıyaka Fen Lisesi'ni kazanmıştım. Ailenin gurur kaynağı, anneannemin de tek torunu olmamın havasıyla fazlaca şımartılmıştım. Bir ara kahvaltının en güzel yerinde babamdan izin istedim. Baba, yarın fizik sınavım var. Cihanlara ders çalışmaya gidebilir miyim? Dedim. Birden anneannem konuya balıklama atladı. Yavrum sen gitme, çağır arkadaşın gelsin bize dedi. Anneanne ben de çok istiyorum ama gelmiyor işte. Benim Cihan'la ders çalışmam gerekli. Yoksa o dersten geçemem dedim. Masadaki herkes çaresizliğimi anlamış ve sessizlikleriyle beni anlıyor gibiydiler. Sessizliği annem bozdu. Bey, bırak gitsin çocuk. Keyfinden gitmiyor ya, sınavı varmış oğlumuzun dedi. Ve babamı ikna etti. Kahvaltım bittikten sonra odama gittim. Çantama kitap ve defterlerimi koydum. Üzerimi değiştirdim ve odadan çıktım. Salondan sokak kapısına yürürken anneannemin gözlerini gördüm. Hüzün kaplamıştı. Ama ben oralı olmadım. Bizimkilere ben çıkıyorum deyip çıktım. Cihan'a gitmek için Bayraklı'dan geçen otobüse bindim ve apartmanlarının önünde indim. Zillerine bastım, kapı açıldı ve asansörle dokuzuncu kata çıktım. Ve kapıda beni Cihan karşıladı. Ayakkabılarımı çıkarıp içeri girer girmez kurabiye, kek kokusu odaların hepsine sinmişti. Selma teyze ve Ahmet amca ile aram çok iyiydi. İlk gelişim değildi. Cihan benim en yakın arkadaşımdı. Biraz soluklandıktan sonra odaya geçip Cihan'ın anlattığı ve benim de dinleyici olduğum ders çalışma aktivitemiz başlamıştı. Tam dalmışken derse odaya Selma teyze girdi. Elinde kek, kurabiye tepsisiyle ve biraz ara vermemizin zamanıydı.
Cihan mutfaktan çay getirdi. İkimize de bir ara dışarıdan köpeklerin ulumaları geldi. Sonrasında kuşlar acı sesler çıkararak kaçışıyorlardı. Aramız bitmişti ve derse dönerken birden avizenin sallanmaya başladığını fark ettim. Aldırmadım. Sonra birden bina silkeleniyormuş gibi sallandı ve ben çok korktum. Sonra bağırışları duydum. Sandalyeden düştüm. Dolaplar yıkıldı. Sonra birden tuğladan bir yatağa sertçe düştüm. Her yer karanlık, inilti ve sesler duyuyordum. Deprem olmuştu ve ben de dedem ve anneannem gibi enkazda kalmıştım. Kalbim hızla atmaya başlıyor, nefes alamıyor gibiydim. Orada en çok ailemi düşündüm ve bir daha onları görememek beni kahrediyordu. Ama gücüm de tükeniyordu. Elimden bir şey gelmiyordu. Belki benim vadem de buraya kadardı. Bir an anneannemin sesini duydum sanki. Kendi kendime sonra yanılıyorum dedim. Beynim bana oyun oynuyordu diye düşündüm. Ama olamaz. İmkansız. Anneannem karşımdaydı. Her zamanki gibi sakin ol kuzum, seni kurtaracağım. Umudunu kaybetme. Allah'tan umudunu kesme diyordu. Çok sevinmiştim onu gördüğüme. Gözümden birkaç damla yaş geldi. Sonra gözlerime söz geçirememeye başladım. Her yer karanlık oldu. Gözlerimi açtığımda hastanedeydim. Annem ve babam yanımdaydı ve yaşıyordum. Anneannem ise ölmüştü.